Bu uzun süreli projemizin ilk dersine başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, layout'umu da kapattım. Şöyle geldiğimde şu şekilde kapayabilirsiniz klasörlerinizi. Hepsi toparlanır. İlk olarak arkadaşlar, ben burada bir tane daha proje oluşturmam gerekiyor. Bunun nedeni de katmanlı mimari yaptığımızda zaten anlatıyorum ya. İki tane katmanlı mimari dersimiz geçiyor. Ben bunun içinde yaparsam işlemi, yarın öbür gün biri bunun masa üstünü istediğinde bütün projeyi bir daha sıfırdan yapacağım. O yüzden ben bunun içine yapmıyorum yapılandırmamı. Her şeyimi ayrı yapıyorum. Bu sadece benim user interface'im. Benim katmanlarım, yapım farklı yerde olacak. Solution'a sağ tıklayarak Add New Project diyorsunuz. Ve burada .NET Core kısmında Class Library .NET Core seçiyorum. Bunun adına da şu şekilde digital.data diyerek benim bu veri tabanımla alakalı olacağını söylüyorum. Digital.data. OK dediğimde bunu ekleyecektir. Evet. Şu class'ı kapatıyorsunuz. Buraya attı onu. Şöyle alta alabiliyor muyum? Onu bir deneyelim. Alamazsanız da çok bir problem yok. Tamam, yukarıda kalsın. Benim user interface'imle alakalı işlemlerim burada. Data ile alakalı işlemlerim de burada olacak arkadaşlar. Şimdi burada neler yapacağız? Adım adım başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak şu datayı açıp DB Context'im benim veri tabanı trafik polisimdi, değil mi? Açtığımda zaten göreceğim. Bütün veri tabanı işlemlerim, tablolarımı, veri tabanı nesnelerim bu barındırıyordu. Ben o zaman madem datamı başka yere taşıdım, bunu da şöyle sürüklüyorum. Dijital datanın içine atıyorum arkadaşlar. Ben bunu burada istemiyorum ve bunu delete olarak siliyorum. Daha sonra migration'larım var arkadaşlar. Migration'larımla da işlemim yok. Onu da buradan hatta şu şekilde data klasörünü komple arkadaşlar delete diyerek buradan silebilirsiniz.
Evet. Ne dedik biz? Biz data ile ilgili bütün işlemlerimizi burada yapacağız. İlk olarak Application DB Context sınıfımızı datanın içine aldık. Daha sonra modelle ilgili işlemlerim de olacak benim. Mesela Application User var burada. En çok kullanacağım. Kullanıcı yönetim forumda çok önemli değil mi arkadaşlar? İşte orada foruma bir soru soracaksınız, cevap vereceksiniz. Devamlı kullanıcılarla bu forumdaki konuları şey yapacak, ilişkilendirecek sonuçta. O zaman ben şu model duruyor burada. Ben burada bir saniye. Identity ve proje için aynı DB context kullanılmış mı? Şimdi bakalım. Sadece datada application DB context var. Burada arkadaşlar DB context'i veriyor. Yani şunu yapıyor. DB context'te direkt bunu veriyor arkadaşlar. Tablolarını da buraya yazabiliyorsun. Onun için erken şu an zaten. Onu şu an konuşmayı düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar adım adım gidelim o yüzden ekip halinde. Şimdi bizim derdimiz, biz bir data projesi açtık. Biz datayı Class Library'de Core katmanında nasıl yapacağız ona bakıyoruz. Bunu atıyorum ve modele baktığımda işte View modellerimiz de var burada. İşte Manage View modellerimiz. Application User da burada. Ben o zaman buraya sağ tıklayarak Add diyerek bir klasör oluşturuyorum. Benim veri tabanı modellerim burada. Şunu ayırt edelim arkadaşlar. İki tip model vardır. Biri veri tabanı modelleridir, nesneleridir. Biri de görünümle alakalı modellerdir. Bir tane örnek inceleyelim. Account View model demiş. Görünüm modelleri var burada. Mesela parolamı unuttuğum view model diyor. Neler yazıyor? İşte bir tane e-mail'i var. E-mail adresi ve bunun girilmesinin zorunlu olduğunu söylüyor. Burada bir view model oluşturmuş ve kullanıyor bunu yeri geldiğinde. Ama biz şu anda data ile alakalı kısmı yapacağız. Modelsimizi oluşturduk arkadaşlar. Bu dersimizde modellerimizi oluşturacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buraya geldiğimde Application User'ı ne yaptık biz? Models klasörüne ekleyeceğiz. Şuradan geliyorum, Application User'ı yine sürüklüyorum. Buraya bırakıyorum. Evet, Application User burada. Ben bu Application User'ı silmek istiyorum. Ve buradan uçurdum.
Evet, buraya modele ilk benim class'ım olarak Application User geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi onu açtığımda bir hata alıyorum. İşte diyor ki Identity User, tıkladığımda benim hoşuma gitmeyecek seçenekler veriyor. Buraya baktığımda da işte Identity diyor. Ben ne yapabilirim burada? Çözemiyorum şu an. Kapatıyorum. Bir de arkadaşlar buraya taşıdığımız DB Context'e bakıyorum. Burada bir hatam var mı? Evet, epey bir hata vermiş. O zaman arkadaşlar şunun altını çiziyor gördüğünüz gibi. Biz bazı şöyle söyleyeyim, bazı paketleri kurmamız lazım projemize. Şöyle baktığımız zaman ben ne demiştim size dersin başında? Arkadaşlar, dependencies çok önemli. Tıklıyorsun. SDK var bir tek. Hiçbir paket yok bakın. Burada paketlerimiz vardı bizim NuGet'te. Şunlar. Bizde hiç paket yok şu an. O yüzden eksiğimiz var.